Alişan ile bir dönem evliliğinde yaşadığı kriz ve atlatma süreci ile adından söz ettiren Buse Varol Tektaş'ın babası Ramis Varol, kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Ramiz Tektaş, tedavi altına alındı. Alişan ile Varol'un yakın dostu ünlü şarkıcı Demet Akalın, sosyal medyadan, "Benim güzel kalpli gelinim büyük geçmiş olsun. Babacığı kalp krizi geçirdi, acil şifalar diliyorum, hep yanındayım," paylaşımında bulundu. Sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Buse Varol, kendisini arayıp soran herkese teşekkür etti. Buse Varol, paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Babam için arayan, soran herkese çok teşekkür ederim. Telefonlara bakamıyorum yoğunluktan. Evet, babam 2 gece önce kalp krizi geçirdi. Şu an durumu Allah'a şükür iyi. Kıbrıs'tan İstanbul'a getireceğiz inşallah bugün. İstanbul'da ameliyata alınacak. Dua eden, merak eden, soran herkese ailem ve kendi adıma çok teşekkür ederim. Alişan ile olan mutlu evliliğiyle adından söz ettiren Buse Varol, gelen kötü haber ile büyük üzüntü yaşadı. Buse Varol'un babası Ramis Varol kalp krizi geçirdi. Üzücü haberi Demet Akalın sosyal medya hesabından duyurdu. Hastaneye kaldırılan Ramis Varol, tedavi altına alındı. Şarkıcı Alişan'la Dostlar Mahallesi adlı dizinin setinde tanışan ve bir süre sonra aşk yaşamaya başlayan Buse Varol, 2018 yılında nikah masasına oturmuştu. Ünlü çift, 2019'un Şubat ayında oğlu Burak'ın doğumuyla ilk kez anne baba olmanın sevincini yaşamıştı. 2020 yılında da kızları Eliz'i kucaklarına alan Buse Varol ile Alişan'ın mutlu birlikteliği devam ediyor.